Sisli deme.
Geçtiğimiz cumartesi gününü mevsim normallerinin üzerinde bir sıcaklıkla geçiren İnegöllüler akşam saatlerinde itibaren etkili olan sis nedeniyle zor anlar yaşadılar. Gece yarısına doğru iyice yoğunlaşan sis, şehir merkezinin yanı sıra Bursa-Ankara karayolunda trafik akışını da olumsuz yönde etkiledi. Araç sürücüleri dörtlerini yakarak adeta adım adım ilerlemeye çalışırken organize sanayi bölgesi kavşağı Avarlar Kavşağı mevkii ile Alanyurt yolu üzeri metal sanayi kavşağında sisten dolayı maddi hasarlı kazalar meydana geldi. Sis nedeniyle İnegöl Emniyet Müdürlüğü ekipleri, bölge trafik ekipleri ve jandarma trafik ekipleri şehir merkezinin ana arterlerinde ve Bursa-Ankara karayolu üzerinde önlemler alarak sürücüleri yavaş ve dikkatli gitmeler konusunda uyardılar. Şehir merkezindeki yoğun sisleme yayaları da olumsuz etkiledi. Yoğun sisten şehir merkezindeki yayalar da nasibini aldı. Önlerini dahi görmekte güçlük çeken yayalar zaman zaman yollarını kaybetmek riskiyle karşı karşıya kaldılar. Öte yandan sis nedeniyle bacalardan çıkan dumanın havaya yükselemediğini kaydeden yetkililer, bunun da havadaki partiküler maddenin artmasına neden olacağına dikkat çektiler.